Olay soğutularak kapatılacak. Evet, Anayasa Mahkemesi'nin verdiği karar tam olarak da bu. Daha doğrusu Yüksek Mahkeme Başkanı böyle uygun görmüş. Birazdan bütün detayları kelime kelime, cümle cümle okuyacaksınız. Engin Yıldırım yürüyüş yaparken bir anda ışıklar yanmış. O da duygulanmış, etkilenmiş, ürpermiş. Dayanamamış, basmış tweetin tuşuna. Kastı hukukun ışıklarının yandığını vurgulamakmış. Sokaktan geçen 10 kişiyi durdurup sorun. Onu da darbe iması der. Araştırırken yeni şeyler de öğrendik. Engin Yıldırım'ın yürüyüş yaptığını mahkemedeki arkadaşları da o akşam öğrenmiş. Böyle düzenli yürüyüşler yaptığı bilinmiyormuş. Daha da bomba haber ne biliyor musunuz? O akşam o tweet atılırken Anayasa Mahkemesi Başkanı Zühtü Arslan da oradaymış. 3,5 saatlik toplantıda üyelere kendisi söylemiş. O zaman akıllara şu soru geliyor. Başkan Bey o tweetten haberdar mıydı? Bisiklet olayı ve darbe imalı tweetin aynı kişiden çıkması sıkıntılı. Engin Yıldırım zaten hukukçu değil. Ama geçmişte de hukukçu olmayan kişiler yüksek mahkeme üyesi oldular diyeceksiniz. Evet, doğru. Üye Engin Yıldırım bisiklet tartışmasında da İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya cevap vermişti. Ağır hukukçu abi havalarına girerek hem de. Halbuki Bakan Soylu eleştirilerini Başkan Arslan'a yöneltmişti. Engin Yıldırım'a çık başkanı savun diyen mi oldu? Zühtü Arslan adına bu açıklamaları yapmasını mı istedi? Mahkeme başkanını koruma moduna girmesini kim talep etti? Yüksek Mahkemede son dönemde kararların 8'e 8 çıktığını yazmıştık. Başkanın süper oyu bir süredir sonucu belirliyor. Yani Başkan Zühtü Arslan ne derse o oluyor. Yüksek Mahkemede İngiltere'de eğitim almış 3 üye var. Anlatılanlara göre bu üçlünün arasından su sızmıyormuş. Başkan Zühtü Arslan, üye Engin Yıldırım, üye Muhammed Emin Kuz. Son dönemde çok dikkat çeken iki iptal geldi. Güvenlik soruşturması şartı iptal edildi. FETÖ ve PKK'lılara kamuda çalışabilmelerinin önü açıldı yorumları yapıldı. Ardından da şehirler arası yollarda gösteri yapılamaz hükmü geçersiz kılındı. Her iki olayda da aynı isimler blok halinde oy kullandı. Peki tam 3 saat 34 dakika süren toplantıda neler konuşuldu? Başkan ilk sözü olayın kahramanı üye Engin Yıldırım'a verdi. O da yürüyüşe çıktığını, ışıklar birden yanınca etkilendiğini ve o tweet'i attığını söyledi. Maksadını aştığından dem vurup hukukun ışıklarını kastettiğini filan ifade etti. Sonra diğer üyeler konuştu. Hem 14. Ceza Mahkemesi'nin verdiği kararı hem de Engin Yıldırım'la ilgili görüşlerini belirttiler. Birçok üye Engin Yıldırım'la ilgili başkana dönerek şu hatırlatmayı yaptı. Sizin resen soruşturma açma yetkiniz var. Üyeler Başkan Arslan'dan soruşturma açmasını istediler. Bazı üyeler de Engin Yıldırım'ın kendi adına soruşturma isteme hakkını hatırlattı. Başkan Arslan bunların hiçbirini dikkate almadı. Soruşturmaya mahal bir durum olmadığını söyledi. Teamüllere göre başkanın her halükarda oylama yaptırması gerekiyordu ama yaptırmadı.
Saatlerce süren toplantıda herhangi bir kararın çıkmaması üyeleri de şaşırtmıştı. Başkan Zühtü Arslan konuşma yapmak için toplantının sonunu beklemiş. Engin Yıldırım'ın attığı tweetin çok abartılmaması gerektiğini ifade etmiş. Ardından da soruşturma açılmasını gerek görmüyorum demiş. Hatta Başkan Bey olayı o kadar basite indirgemiş ki bu da soruşturulur mu canıma kadar getirmiş. Bu sözler üzerine üyeler hayret ifadeleriyle birbirlerine bakmışlar. Madem böyle olacaktı, peki biz niye toplandık eleştirileri yükselmiş. Toplantıdaki havanın öncekilerden farklı olduğu söyleniyor. Başkan oylama yaptırsaydı Engin Yıldırım'a soruşturma açılırdı deniliyor. Sonuçsuz toplantının neden basına haber verildiği de sorgulanıyor. Çok önemli toplantı yapacağız açıklaması yapılıyor. Ardından da suskun kalınıyor. Engin Yıldırım'a soruşturma açılsaydı bir üye bu konuyla ilgili rapor hazırlayıp genel kurula sunacaktı. Ve Engin Yıldırım 3 seçenekle karşı karşıya kalacaktı. 1. Üyelikten çıkarılmaya davet. 2. Uyarı ve kınama cezası. 3. Herhangi bir kovuşturmaya yer olmadığı. Hemen belirtelim, Engin Yıldırım'a ceza verilmesi için 3'te 2 çoğunluk gerekiyor. Ayrıca soruşturma karar yetkisi yine başkana ait. Bazı üyeler 14. Ceza Mahkemesi hakkında suç duyurusuna bulunulmasını istemiş. Başkan bu konuda da oylama yaptırmamış. Hem Engin Yıldırım hem de 14. Ceza Mahkemesi için şöyle demiş. Suskun kalalım, bekleyelim. Bakalım Yüksek Mahkeme Başkanı Engin Yıldırım konusunu gerçekten kapatabilecek mi? Anayasa Mahkemesi'nin geçmişi can sıkıcı olaylarla dolu.